Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Metro Exodus'a, evet Metro Exodus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedi yüz yetmiş altı kilometre ne demek bilmiyorum.
Get fun missions. The Colonel does criticize you and all, but he gives you all the best action.
En son Duke yanımda boş boş konuşuyordu. Arka arkaya çekiyorum bu arada.
Is this his way of showing affection or trying to get you killed?
Ne oluyor lan?
But I have to say it's unfair. I've been dragged out of Moscow and for what? Stoking the furnace and sitting in a bog with a dumb spyglass.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Sen git abi bir dahakine.
Here, though, we do have a chance of finding some loot.
Ben ikna oldum.
There is this plane there. Just leave something for me. I'll have to stay longer, I suspect.
İyi gideriz. Uçağa gideriz.
The shrimps are giving me trouble, though. I wish I could somehow talk to that catfish into chomping all those water bugs. How did Mowgli talk to the animals, I wonder?
Bilmiyorum.
Speaking of Mowgli, same blood type, you and I, haven't you noticed?
Ne oluyor lan? Aa tavşan. Abi Allah rızası için sus ya. Tamam gittim artık. Aa. Ne çene varmış sende de. Car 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 car. Karga çekil. O benim hakkım. Ha, dört tane deney tüpü çıktı adamın içinden. Deney yapıyormuş demek ki ölmeden önce. Ya bana mermi ver ya. Gözüm. Mermi. Şöyle sesler. Ne oluyor lan? Ha ka- kaset var.
I feel so dumb.
Ne kadar da aptalım.
I should have landed on that field. We were still flying and it looked like we could have gone on for some time. And then that damn power line. But really, what difference does that make anyway? We're not getting to Moscow from here, that's for sure.
Adamlar ölmüş daha.
I don't really give a damn. I'm all alone, but the others, they have relatives there.
Bu daha yeni ölmüş ama. Ateşi kaba. Oğlum adam çamaşırları falan kurutuyormuş.
Maybe. It's been ten years, but I could still be alive.
Bunu kim öldürdü lan?
Anyways, we'll have to make ourselves at home here now, since we're alive. The bridge seems like a nice place. At least it's not going to get flooded.
Ya ben de umarım.
We might end up going to Moscow by rail later.
Umarım gidersin. Bak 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 bak. Suda gezen abi bunlar aşı ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Kim kime sıkıyor? Şş, bensiz birine sıkamazsınız siz, onu söyleyeyim de. Abi yok abi. Abi yok abi. Artıyorum şöyle. E takalım maskeyi.
Taktık. Bu sağ mı ölü mü? Küflenmiş seyir defteri. on iki Temmuz iki bin yirmi sekiz, on üç Temmuz, on dört. Adam baya baya yazmış ya. Bunu böyle okuyun abi. Peki niye? Ee, on yedi, yirmi üç, yirmi iki. Okumak isteyen okusun. Ben okuyamam. Boş yani bence. Hani değil mi? Bence boş. Aa, oyuncak araba. Çok severim. Aa, mermi buldum lan. Şunu yak abi. Tamam mı? Belki hani ateş var diye korkarlar, gelemezler. Burası toprak deme. Ben nereden gittim? Nereden geliyorum? Trenin arkasından geldik. Ne? Hı. S A. Ben şu silahı bir susturucu takayım da abi. Tamam, ben susturucuyu takayım o silaha ya. Evet.
Here's Artyom, back from the abyss of
Artyom'unuz geldi.
You're alive!
NATO occupation.
Ya Allah'ım bu kadının şu tepkileri.
Impressive after the horrors Duke told us about.
Ya ben ölmüyorum. Bilmiyor musun sen ne ya?
Let's go. Dad's talking to Katya right now.
Thank you for the information, Katya. But there is one more question I need to ask.
But of course.
What do you know of the occupation forces?
Vallahi Müslüman la kadın.
Huh? I'm sorry, I don't quite get what you...
So, you've never seen any foreign army in this area?
No, I haven't seen any army. But we haven't really been to any important places.
I see.
Hmm.
Hmm. Artyom, a moment.
Geleyim canım benim. Nereye ama?
Thank you, Artyom.
Artyom, stop by my desk once you're done talking to the old man.
If not for you, we'd never have escaped that place.
I've got something for you.
They were so busy looking for you. And then Anna picked us up.
Yes, Uncle Artyom, thank you.
He.
And your wife is great.
Great job saving them, Artyom.
She's kind, really strong.
Katya here has provided us with vital information.
Ya oğlum ben boş adam mıyım ya? Tabii. Öv beni öv.
A mechanic called Crest is hiding in the port. His help is required if we're to fix the Aurora in the foreseeable future.
Hı.
Yermak can't handle the repairs alone.
Yaparlar.
So once you're ready, go to the port and invite Crest to join us. And then get back A S A P. We'll have to decide what to do about the fanatics on that bridge.
De- deme ya bak.
Now we know for sure that the bridge is in working order. They crossed it last year when they got here.
Well, at least some things are clearer now. But still, so many questions. <sighs> There might not even be any enemy forces around here at all.
Hmm.
They probably garrison the key regions only. <sighs> In any case, we'll learn everything once we reach Yamantau.
Aha.
From the top source. The Moscow government is essentially a local council, to put things in perspective. So, now we just need to figure out how to cross this goddamn bridge.
Tamam Miller'cığım. Tamam. Tamam sus da gideyim yapayım artık. Allah rızası için sus. Bir bok yediğin yok zaten. Beni kötü konuşturuyorsun.
Are you still here, Artyom? You really should move out to Port Zone.
Lan senin suratını dağıtırım ha. Bir de hala burada mısın artık?
Damn. What do I even do about this?
Ne bileyim ben. Allah her şeyi bir de Artyom'a sorun. Sen kimsin? Sen misin sen?
Hi, Artyom.
İdiot sen, sen adına tüküreyim.
Hello again, Artyom. You did great out there, or so everyone says.
Alyosha. Ya bu bizim kız nasıl bunları kurtardı ya?
In the meantime, we have dug in here. We've been waiting for the occupying force. So far, we have only seen wings.
Yalnız ee, hoş değil aga. Hoş değil aga ben diyeyim. Bak. Ee, nasıl lan? Bir dakika. Şöyle git diyor. Buradan karşıya yol var diyor. E nerede o yol? Burada değil. Bak baba. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Diye öldü ya. Maskeni sil Artyom. Ne oluyor lan? Ben karşıya neyle geçeceğim aga? Bir fikri olan var mı? O ne, o ne oğlum? Buradan gidilmiyor. Tamam. Benim karşıya geçmem lazım. Abiler. Ya hep E S C'ye şaka yapıyorsunuz. Suya gir suya. Yok bir şey yok. Tamam abi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Karşıya bir yerden tekne mekne bulsam. Hmm, bağırmayın. Korkarım bak. Bu ne? Yo, devrilmiş vagon var burada. Bak, radyasyona bak. Hemen radyasyon sesi geliyor. Ha niye böyle e- en olmayacak yerlere giriyorsam? Ha, baga gireyim de geriden başlatayım diye. Ya benim amacım o. Oyun çöksün falan. Bak burada giriş var. Kesin yaratık çıkacak karşıma. Korkmayın. Bılılıp. Bılılıp. Bir şey çıkmadı lan. Bu ne?
Yak abi şunu. Heh, bunu gördün mü yakacaksın. Aa, aa tamirat masası buldum lan. Oha! Tabanca mühimmatı. Sağ Oha! Sen ciddi misin? Bunları yapıyoruz artık. Şimdi öncelikle ee, bir tane daha üreteyim. Tamam mı? Üretim maliyeti otuza on. Oğlum bunlar üretim içinmiş lan. Tamam, ondan yaptık. Hafif kabza. Tamam da bunu nasıl yapacağım mesela? Susturucu kur. Tamam mı? Bu ne? Ha, gaz maskesi onarımı. Bu neymiş? Bilek zırh. Tamam. Peki. Ee, kapat abi. Al çantayı gidelim ya. Loot yapmak önemliymiş. Tamam. Burası safe room gibi bir şey. Az mı Left four Dead oynamadık be. Hadi bakayım. İyi, çıkalım abi. Güzelmiş burası. Burayı kaybetmeyeyim mi? Zaten böyle bir yer arıyordum ne zamandır. İyi oldu. Hatta şuraya yerleşelim yani bize. Vagona yerleşecek oluyorduk zaten oyunun başında. Bence iyi fikir. Şimdi ben nereye gidiyorum? Abi tam tam karşımda bir yer var. Orada bir köy var uzakta. Bana bir tekne lazım. Hacım. Bana bir tekne lazım. Oğlum bu Artyom yoruldu herhalde. Nereden geçeceğim karşı? Babacım devam et, yok bir şey. Yok yok, sen suda yaşıyorsun. Haydut maydut diyor oğlum bu. Yağmur mu yağıyor lan? Aa, adam var. Bir dakika. Yağmur yağmasın ama. Yağmur hoş değil ama.
İçeri gir içeri. He, adamlar buradaymış da.
Hey, who the fuck is over there?
Ama bu kadar çabuk ölmezsin ki Artyom. Tamam zorda oynadım biliyorum ama düşürsem mi lan zorluğu? Çok çabuk öldürüyor bunlar ya. Ben her fight'ta böyle öleceksem.
When the hell is the dog coming in? What?
Water, please.
Perhaps you would also care for a little snack. Fuck you! We get the dough, you drink.
Oğlum siz insanlara nasıl kötü davranırsınız lan?
Just let me go.
The fuck?
There's just nobody. I'm all alone. Please, let me go.
Hey, you fucking sure?
Yes.
Hiçbir şey duymadınız. O adamı öldürmeyin ama onu söyleyeyim de. Ulan. Sensin o. Sensin o, ağzını topla vallahi gelirsem oraya fena yaparım ha. Gelmeme de gerek yok. Köylü inleme. <laughs> İnleme lan, niye inliyor?
Help me! I beg you in the name of the starfish.
Ha, artık iki silah kullanabiliyoruz ya. Abi üç silah iyiydi ya. Niye ikiye düşürdünüz ki ya? Lan sinir oldum ha. Hayret bir şey ya. Lan. Devamlı bir yerlere takılıyorum. Ney? Sensin düt düt. Şunu al bakayım. Niye maskesini çıkardı artık? Salak mı? Maske çıkarmadan kesemiyor musun?
Thank you. Thank you. Ah, these devils caught me on my way to the house of the fish. I had a penance from my father Silantius, and so I got about halfway, and then this got me.
Ne demek canım benim? Ay, biraz ileride bizim tren var. Oraya kadar yürü ama kendin.
Oh, I, I see you're one of the heretics. But I tell you anyway, there is a cache here, on this island. There is a device, but we can use it.
Günah ne la?
It's a sin, but you could.
Oğlum dünyanın haline bak, günah mı kalmış ya?
<sighs> I'll just have some rest here before I go back. I'll keep praying for you to the starfish for the rest of my life. It might save your soul.
Et et ba babacım et, dua et sen bana. Eee, oraya gideceğiz. Bu arada bu yan görev galiba ya. Bilmiyorum ben ne yapıyorum şu an? Abi orada kafeste durmayı çok sevdi. Oğlum bunlar niye boş lan? Bana abi parça verin. Gözünüzü seveyim parça. Oh. Çok güzel. Yerde bir şey var mı? Aç abi. Ben böyle ayağıyla kıracak gibi aşağı. Aa. İyi. İyi iyi. Soba moba var. İsteyen olursa. Merdiven var. Tamam, illa illa şey çıkacak. Kendi çıkacak. Yo, ben çıkıyorum. Aa, satranç var.
Simon, the bridge is done for. The fanatics have taken over. I was prepared to give them a quarter of the cargo, but they wouldn't even hear me out.
Aman abi gitar çalma.
Wanted me to first, and fuck that noise.
Oo. Eski gitarcılardan kim kaldı?
I'm not pushing the platform with a fucking two hundred clicks.
Aa, gitar aldım lan. Artık gitarım var.
Deep in the red, though. So I'm sending Serge to you with this message.
Çok iyi.
Diesel to the brothers,
Kuleye tırmanıyorum ama ya nereye kadar tırmanacağım? Ne yapacağım?
or a self-propelled barge, or a tugboat. Do you understand me, Simon? No haggling. As soon as the others hear about the bridge, any piece of shit that floats will be working
Lan buna bir buna mı bineceğiz? Ne yapacağız?
Could still bounce back if we do it fast. Get to it, Simon. Time is money.
Abi bura niye var? Alo. E şöyle insem ne olur? Canım mı gitti? Oha artıyorum. Bu kadar salak olamazsın ya. Be, bak benim benim ben kendimden bahsediyorum. Canım gitmez şuradan atlasam. Vallahi gitmez. Hani adamın canı gitti lan. Bir şey yok değil mi burada? Tamam, iniyorum. Selam. Yine ben.
Muhabbetin de çok sarıyor ha. <laughs> Hey Allah'ım ya. Şimdi abi sudan karşıya nasıl geçeceğim ben ya? Tekne mekne bir şey yok mu? Hey Allah'ım ya. Suya girilmez. Vallahi girilmez suya. Hocam bir tekne mekne Allah aşkına. Oha. Denizaltı mübarek. Uy. Anasını. Yürü git. Bir de karaya da çıkıyormuş. Alt F dördü koyarım, onu söyleyeyim de. Bu arada burada bir şey yok ya. Buraya kadar boşuna yürüdüm galiba. Ya ben ne yapacağımı anlamadım. O yüzden ben bölüm burada bitireyim. Ee, ne yapacağımı bulayım, öyle geleyim. Çünkü salak salak dolanıyorum etrafta. Galiba bak şu ileriden tren yolundan karşıya geçip oradan oraya bağlanacağız. Benim tahminimce bu. Kutu mu var burada? Bidonmuş. Yok abi, suya hayatta girmem, yok. Burada bitiriyorum ben bölümü. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.